Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı.
Ben Süleyman, geliyorum.
Yine baharlar gelecek.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek.
Selamlar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün neredeyiz abi?
Bugün neredeyiz biliyor musunuz? Çikolata manyağı olacağız.
Evet.
Ee, yerde nerede biliyor musunuz? Mithat Paşa Caddesi'nde e, Hasan Usta var. Bolulu Hasan Usta'nın karşısında.
Güzelyalı tramvayın da tam karşısında.
Tramvaydan inince tam arkanızda.
Aynen. Burası Çikolata Evim arkadaşlar. yedi aylık bir mekan. Ee, İzmir'de iki şubesi var. Birisi Güzelyalı'da, ikincisi de e, Lozan.
Diğerisi Lozan'da.
Lozan Meydanı yani Alsancak'ta arkadaşlar.
Ona da tramvayla gidebilirsiniz. Atatürk Lisesi'nde indiğiniz zaman sorun gösterirler.
Aynen öyle.
Göstermezlerse beni arayın, ben yardımcı olurum.
<laughs> Aynen. Şimdi ne dikkatimi çekti abi? Waffle yiyeceğiz ama Belçika çikolatası abi.
Ama öyle böyle bir şey değil ya. Çok efsane bir şey. Belçika, evet.
Belçika. Has Belçika çikolatasından, çıtır Brüksel waffle'ından harika.
Çikolatayı akıtacağız böyle çatara patara. Allah ne verirse indireceğiz.
Aynen. Harika waffle'lar yapıyor arkadaşlar. Şimdi buranın iki favori e, menüsünü deneyeceğiz. Ben çok heyecanlıyım. Artık e, tatlı kombinini de.
Yavaş yavaş girelim.
Değil mi abi?
Sonra girmedi demesinler. En az üç.
Yoksa
Hadi dört olsun ama dörtten sonrası sakat.
beşinde yani fena olursunuz.
Ne var ne yok çıkarırsınız.
<laughs> Şimdi arkadaşlar e, hızlı bir şekilde mekana giriş yapalım.
Söyleyin.
Video başlasın.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar öyle bir yer buldum ki söyleyeyim mi?
Söyle mi?
Söyle.
Söyle söyle. Öyle peşme başımdan.
Gel benimle. Anam. Arkadaşlar e, bu bombacı mülayimin hanımının dudağı. Bunlar nükleer termik santral atıştırmalık beyaz raçır. Bitter çikolata, sütlü raçır, Antep fıstıklı.
Abi sağını dönsen çikolata, solunu dönsen çikolata.
Abi bu nedir böyle ya? Efsane bir şeyler.
Bu arada Belçika çikolatası olduğu ne kadar da belli yani. Onu da söyleyelim.
Abi orijinal ya. Ben Türkiye'de böyle görmedim.
Baksana abi.
Görsem de yemedim.
Doya doya arkadaşlar yani.
Bravo.
Buradan e, satın alıp da e, götürebilirsiniz bu arada.
Evet.
Her şey var burada.
Bu da şey abicim, evlere şenlik kızınız var. Bizim de onda gözümüz var. Vermezseniz kaçırırız zaten. <laughs> Çiçek sepeti gibi maşallah, şuraya bak.
Aynen.
Bir de şöyle taşıma kutusu yapmışlar. Kalpli kutuya da koyuyorlar. Bu da masaüstü. Dizüstü yok mu?
Masaüstü mü, dizüstü mü?
Vallahi işte bu ne?
Bu dizüstü beyefendi.
Şimdi bunu alınca bu kız bunu masanın üzerine koyamıyor mu? Hep dizin üstünde mi yani?
Sen düşünsene abi, bu çikolataları hepsini yediğinde nasıl olursun?
Ben bunu yediğim zaman var ya, bir şey söyleyeyim mi? F on altıya kafa tutarım.
Sadrazam Power.
Gerçi o havadan gidiyor ama ben yerden de yakalarım onu diye düşünüyorum.
Yani Yunanistan'dan girersen Atina'dan çıkarsın abi.
Yok öyle olmaz. Karda kayalıkları var ya, oradan bir girdim mi feribot mu artık ne gelirse <laughs> anasını satayım dalarım, hiç sıkıntı yok.
Arkadaşlar e, mekanın girişi enfes. Sizi böyle Belçika çikolataları karşılıyor. Ondan sonra bahçe kısmı var, e, salon kısmı var.
Birazdan menüyü de göstereceğim size. Efsane lezzetleri var.
Abi çok sabırsızlanıyorum, hemen yiyelim şu Belçika çikolatalarını.
Hadi gidelim. Hadi gidelim, yürü.
Evet arkadaşlar.
Bir videonun da başına geldik.
Hazır mısın şimdi abi?
Geliyor mu?
Ne geliyor?
Bilmiyorum, bir şeyler geliyor, göreceğiz.
Senin için özel bir e, menü yaptık.
Hangi menü? Bienvenü.
Buyur abi.
Şöyle arkadaşlar, e, görselde de göstereyim size. Açelya söyledik. Buranın favori e, waffle'ından. Has Belçika çikolatasından. Çıtır Brüksel hamurundan.
Bravo.
Evet, gelebilir. Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Vay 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 vay.
Abi bomba bu.
Bu ne ya?
Sen şimdi bunu yedin mi? Tutamayacağız seni herhalde.
Ben buradan normalde tramvaya binip bir otobüse binecektim. Onlara gerek kalmadı.
Çaysız olmaz Süleyman abi.
Bravo.
<laughs>
Yalnız bunun yanına şeker olmaz ha.
Şeker olmaz.
Çünkü iki tane şeker burada oturuyor. Bir de bu var.
Aynen.
Üç tane şeker olmaz bir yerde. Bravo.
<laughs> Eyvallah. Süleyman abi bu onuru sana armağan ediyorum.
Hangi Onur? Eski Trabzonlu kaleci Onur mu?
Arkadaşlar. <laughs> Şimdi Süleyman abi, ben çok waffle yedim.
Evet.
En son bir yıl önce yemiştim sanırım. Ama bu waffle beni daha yemeden o kadar etkiledi ki hazırlanış da bir o kadar güzel.
Bravo.
üç çeşit çikolata var neredeyse içerisinde. Şöyle kes abi. Bak ne kadar yumuşak abi ya. Ve kestiğinde çıtırtıyı da ben duyuyorum. Mikrofonu çok yaklaştırmadığım için. Süleyman abi, sen, sen ye, seni izleyelim biz. Yorumunu al, alalım. Senin yorumunu alalım. Ne diyorsun görsele?
Yalnız görsel ve içerik çok harika ya. Vallahi harbiden efsane. Önce bir muzdan yiyeyim.
Hepsini bir yiyeceksin abi. O işler öyle olmaz. Bir anda yiyeceksin.
Bir dakika abicim.
Hamuru da, çikolatayı da, muzu da alacaksın abi.
Benim ağzım han kapısı mı?
<laughs> Of.
Çıtırtıya bakar mısın ya?
İnanılmaz.
Kızarmış ekmeği ısırır gibi çıtır çıtır ses geliyor.
Aynen. Şu an ben konuşamıyorum ya. Şu tatlının karşısında konuşamıyorum şu an. Alacağım inşallah, dur. Aha.
Bravo.
Geldi. Deneyelim abi. Evet abi, ben yerken sen de bir yorumunu yap ya.
Şu an şoka girdim. Şoktan çıkıp at, aç ağzını. Bravo. Şu an yükleniyor loading. yüzde doksan beş, doksan altı. Nasıl abi?
Nice. Abi bir şey söyleyeyim mi?
Very nice. Harbiden. Söyle.
Şaka yapmıyorum.
Şaka yapma, ciddi ol zaten.
Hani bazen arkadaşlar beni yanlış anlayabilir. Neden? Çünkü çoğu mekana gittiğimde işte et olsun, köfte olsun, burger olsun, salat olsun. Gittiğim ilk yerlerde aldığım lezzet e, beni bir tık ön plana çıkarıyor. Yani Nirvana'yı yaşatıyor abi.
Bravo.
Hani diyorum ya işte arkadaşlar şurada salatacıda, e, salatacıda salata yedim. Bu yediğim en iyi salata. Benim yediğim en iyi yemekler gerçekten en iyisi. Ve buna emin olun, gidip e, tadına baktığınızda anlayacaksınız. Şimdi bu waffle'ı yedim arkadaşlar. Genelde waffle yediğinizde birkaç e, kaşık, yani birkaç çatal aldığınızda sizi bayıyor çikolatası. Ama böyle değil abi.
Bu baymıyor, ayıltıyor bu.
Aynen öyle. E, waffle çok hafif. E, Belçika çikolatasının lezzetini de daha önceden biliyordum ve burada gerçekten de öyle. E, Belçika çikolatasının tadını bizzat aldım abi.
Bravo.
Çok güzel. Meyveler de fresh. E, <laughs> Süleyman abi bile <laughs> Niye yaktın abi?
Çaktırma, devam et, çaktırma.
Kendini kaybettin şu an.
Bravo.
Şimdi arkadaşlar ilk yorumum enfes, müthiş.
Abi bıçak bıçak gitti.
Eğer ki Göztepe'ye gelirseniz tramvay durağını tut, tramvay söyleyemedim. <laughs> Abi bir kaşık daha alacağım ya. Ben böyle bir şey görmedim abi. Yani cidden abartmıyorum bak, yemin ederim. Çok güzel abi. Hamuru enfes.
Şimdi ben bundan yedim ya. Kendimi Everest'te en son sekiz bin kaçtı Everest'in yüksekliği?
yedi bin dokuz yüz müydü abi?
Öyle bir şey. Fark etmez. sekiz buçuk dokuz fark etmiyor. Şu an farz et ki Everest'in tepesindeyim ve nargile keyfi yapıyormuşum tadında.
Evet.
Efsane bir şey.
Abi son parçayı da alayım. En son çıtırlığı çok önemli.
Bir kere çıtırlığı çok önemli. Taze.
Çikolatası çok önemli. Meyvesi çok önemli. Üçünün oluşturduğu lezzet patlaması diyoruz biz buna abi.
Fena.
En son Ukrayna'da yemiştim en iyi waffle'ı. Türkiye'de de bence şu anda benim yediğim, hani bana göre en iyi waffle burası arkadaşlar. Biz şimdi e, bu yarım kalan e, waffle'ı denemek için kameramanımıza vereceğiz. Sonra e, ikinci rounda başlıyoruz abi.
Harbi mi?
Aynen. Açela'nın bu arada fiyatı bak onu da söyleyelim de arkadaşlar şey yapmasın diye. Ne kadar abi fiyatı?
yüz on sekiz lira.
Bence gayet iyi abi.
Çok iyi. Yani uygun.
Enfes. Fiyatı da uygun. Ee, bunu çayla birlikte böyle lezzetli bir ana oluşturabilirsiniz.
Ama çaya şeker atmayın sakın.
Ve bu arada dondurmalı yemeyin abi. Yani sade yiyin. Bu şekilde yemeniz lazım.
Sade.
Bunu tek başınıza bir taneyi bitirir, üstüne bir tane daha yersiniz. Ben yerim.
Evet. Hafif çünkü çok rahat. Şey,
Aynen öyle. Mükemmel ya abi. Çok güzel. Şu anda duygularımı ifade edemiyorum Süleyman abi.
ben sana ifade edeceğim, bekle.
Bayıldım. Bayıldım abi. Baksana abi. Hala tabanda kalmış ya. Normalde benim bildiğim Süleyman abi onu var ya sıyırır ekmekle yerdi.
Hala değil. Hala. Yok, halamın teyzemin kızı. Bu ne lan?
Neyse arkadaşlar, Süleyman abi yesin.
Evet arkadaşlar, birinci patlamayı yaptık. Şimdi final, aynen finaldeyiz abi.
Son, ate son ateşlemeyi yapacağız.
Bak şunu deneyeceğiz arkadaşlar. Valo de Profiterol. Ee, buranın işletmecisi özel olarak deneyin dedi abi.
Tamam. O zaman.
Şey, şeyi andırıyor böyle gevrek gibi.
Tamam.
Arasında muz, çilek falan böyle ama tabii e,
Profiterol konuşamadım lan.
ben sana söyleyeyim, çıt, çıtır e, Brüksel waffle'ı bu.
Tamam.
Bilgin olsun. Bu hamurları yani.
He. Çıtır Brüksel lahanası diyeceksin sandım ha.
<laughs> Yok abi yok.
Diyecektim. Tatlıdan lahanaya mı döndük?
Bunun da bunun da bunun da fiyatı yine uygun, yüz beş lira abi.
Geliyor. O, o tarafa çevirsene.
Aynen.
Geliyor. Geliyor gelmekte olan.
Evet. Teşekkür ederiz. Evet.
Çok mersi.
Abi. Şu, şunun güzelliğine baksana ya.
Bir servis daha alabilir miyiz tabaklı? Bu sefer açılışı sen yap.
Evet. Arkadaşlar ne kadar güzel, bir bakabilir misiniz ya? Böyle bir şey yok abi. Bu neye benziyor abi? Sana göre sence? Bunu yediğinde <laughs> soruya bak, soruya bak.
Ya hadi ya bak şimdi. Yani soru soruyor mu Allah aşkına ya? Bu bana şey anımsattı biraz.
Buna bakınca üç kelime söyle abi. Buna baktığında ilk üç kelime.
Aşk, tutku, tatlı. Bak geliyor Ulubatlı. Yapıştır.
<laughs> Evet arkadaşlar, böyle biraz yakın çekim al Muhammed. Evet abi.
Bu ne arkadaş ya?
Şu, abi
Bombacı mülayimin bombası gibi bu.
şunu böyle bir deniyoruz abi.
Ben armutlu diyorum, sen elmalı bomba yaptırıyorsun bize bak.
Sen de gel abi. Sen de al.
Nereye geleyim?
Al abi.
Oğlum bu ne lan? <clears throat> Tabakhaneye tabak mı yetiştiriyorsun? Somaliler senden böyle kibar yer lan.
Abi kendimi tutamadım artık ya.
Çok merak ettim. Mağarayı açtım daldım.
Daha yemedin mi sen ya? Evet Süleyman Bilor. Söyle bakalım. <laughs> Süleyman abinin gurme bakışları ve lezzet dolanlarını görebiliyor musunuz? Ben şu an yaşıyorum. Siz de görüyorsunuz. Evet abi. Yok böyle bir şey değil mi? Bence.
Harbiden efsane ya. Şaka bir yeri var ya. Allah bu akşam bizim yardımcımız olsun.
<laughs>
Otobüse kent kart bilmeden basacağız. Devam et. Olmadı şoförde kaldırırız, arabayı ben kullanırım.
Abi müthiş ya.
Abi gerçekten efsane ya.
Çok güzel abi ya.
Şu içeriye baksana, teyzemin dayısı. Adamlar.
Abi beğendim yani. on üzerinden on abi lezzetli yani. İçerisindeki e, krema da çok iyi. Yine e, her zamanki gibi çilek e, ve muz var. İçerisinde krema var. Özel şantileri kreması. Neyse tam, tam şey yapamadım, söyleyemedim. Anladınız siz. üç çeşit çikolata var yine. Belçika çikolatası arkadaşlar.
Evet.
Yerken e, keyif aldık. Çayla birlikte daha da bir keyif aldık. Fiyat olarak zaten uygun. E, canınız tatlı mı çekti? Tatlı krizine mi girdiniz? Abi gelin buraya gözünüzü kapatmadan.
Arabanız varsa Mithat Paşa Caddesi'nde Bolulu Hasan Usta var, onun karşısında. Tramvayla mı geleceksiniz? Tramvaydan inin.
yüz beş lira abi ya. Böyle bir şey var mı?
Hemen hemen arkasında. Evet ya. Bir şey anlatıyorum, araya ne giriyorsun teyzemin baldızı. Allah Allah, bir şey konuşuyorum, bitireyim ondan sonra dal.
Tamam.
Neyse tramvaydan inin. Hemen arkanıza bakın, çikolata evim zaten. Bakın şu an görüyorsunuz. Gördünüz. Yiyin.
Gördünüz yiyin.
Başka bir şey yapmayın.
Bisküvit önemli.
Süleyman abi bıraksak hepsini gömecek vallahi.
Yok ben yemem.
Hadi oradan. Hep yemem diyenden korkacağım.
Yalan söyleyen, yalan söylüyorsam iki gözüm kör olsun bak.
<laughs> Yeter değil mi artık?
Yeter yeter.
E, peki e, şöyle yapalım. Biz e, bunları bitirelim arkadaşlar. Finali yapalım. Hadi bakalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir tatlı patlamasının sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Aynen. Düşüncelerim ve yorumlarını abi kısa alayım.
Vallahi abi yolu düşen herkesi beklerim. Gerçekten yani hani bir tabiri var. Çingene eşeğini övermiş ya. Yani hakikaten övülmeye değer bir tatlı. Ne diyeyim? Yani gelin yerinde yiyin derim. Gerçekten çok güzel. Tavsiye ederim. Nezih bir ortam. Ulaşım sorunu yok. Tramvayın var.
Otobüsüm var.
Vapurun var.
Evet abi, e, ben de senin dediklerine katılıyorum. E, çok beğendik ortamı. Tatlılar zaten diyecek bir sözüm yok. Yediğim en iyi tatlardan birisi. E, waffle olarak da İzmir'de benim için en iyisi. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Fiyatlara gelince de fiyatlar bence gayet uygun.
Ya günümüz şartlarında uygun.
Kahve, ne bileyim çay, işte genel tatlılar.
Evet.
Menüyü biraz incelediğinizde zaten uygunluğu anlayacaksınız. Süleyman abi güzel bir adres tarifi yaptı zaten.
Yani.
Aynen. Ee, bir sonraki videoda e, daha farklı, daha iyi yerler e, çekmeye çalışacağız. E, bunu unutmayın arkadaşlar. Biz iyi olanı arıyoruz. Eğer ki bir ürün kötüyse biz çekmiyoruz abi.
Yani.
Yani Instagram,
Şimdi ürün, ürün kötüyse biz size niye iyi diye tanıtalım? Gerek yok.
aynen Instagram'da biliyorsun hani gurmeler iyi de olsa çekiyor, kötü de olsa çekiyor. Yani parasına bakıyor. Ama biz kesinlikle paraya bakmıyoruz. Biz bu işi hobi olarak yapıyoruz. Süleyman abimle beraber e, restoranda beraber çalışıyoruz. Ve boş günlerimizi bu güzel aktivitelerle hem sizlere hem de kendimize e, çok güzel e, bir e,
Eğlenceli dakikalar ama hoşunuza gider veya gitmez. O sizin takdirinize kalmış. Biz kendimizce bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
umarım bizi
Eğlence, fobi bir anı olarak kalsın.
aynen öyle. Umarım e, bizi e, keşfedersiniz. Eğer ki bizi keşfederseniz zaten e, bunun devamı geleceğine inanıyorum. Süleyman abi çok şeker bir insan. Aramıza aramıza sonradan katıldı.
Bravo.
Enerjisiyle bana resmen e, yani başka bir boyuta e, sürdürdü kral.
Bravo.
E, iyi ki varsın abi, bunu da söyleyeyim yani.
Sağ ol sen de kardeşim. Ne demek?
İnşallah güzel e, videolarımız olur seninle birlikte.
İnşallah.
E, biz Süleyman abiyle artık e, ömrümüz yettiğince, sağlığımız el verdiğince e, <laughs> aynen e, her zaman beraber olacağız inşallah.
O ne? Tramvay gidiyor. Görüşürüz canım. Kendine iyi bak. Evet.
Allah'ın izniyle sizlere güzel e, videolar da çekmeye çalışacağız. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoş kalın. Görüşürüz.
Özlü söz.
Yeni sözünü söyleyeyim mi?
Söyle.
Hamam tası gümüşten, yeni çıktım ben işten. Hadi gidelim Hüseyin dedim. Yiyelim enişten tatlıları. Neyse olmadı ama olmuş gibi sayın.
Aynen. <laughs> Hadi bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz.